Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Marulları örtüyor.
Evet, dün ekmiştik. Üstü açık kalmış.
Buraya olduğu gibi tohumla.
Görünüyor mu? Almamışlar mı?
Ispanak mı ki bu kırmızı bir şey?
Kırmızı gibiyse ıspanak serpmişindi. Marulu.
Nasıl yapmışsın demek.
Marulun içine doğru artan atıvermişsin demek ki. Ya marul biter ya ıspanak. Neyse. Şurası da pırasa fidemiz. Bostanımız, bahçemiz böyle. Karpuz bir sıra. Şu şurada karpuz kapıya kadar komple. Şurada tohum soğanlar. Soğanları söktük. Marul, ıspanak. Sökülen yerlere yenisini ekiyoruz. Fasulyeler.
Bir daim.
Devir daim oluyor. Şimdi gidiyoruz başka tarlaya fındık toplamaya. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dedim ama serayı da göstereyim de öyle kapatayım. Karpuzlarım maşallah maşallah. Pazara gelenler kadar oldu. Dolu dolu her taraf karpuz. Patlıcan bu kadar mı aldın? Bir sıra maydanoz var. Orada da bamya var. Büyümedi onlar. Şunlar güzel oldu. Bu bamyalardan her gün bir domateslere baksanıza bir kere.
Domateslere baksana bir kere. Bakın bir kere.
Bir bak, bir bak.
Bir bak, bir bak.
Domates bunlar, domates. Maşallah bir kökte beş kilo var. Süper. Çok verimli bu sene bostan. Burası kabak. Kabak. Medine. Şu dolma. İki tane dolma kabağı. Burada sera. Domates, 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 domates. Çok güzel kızarıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada bir kova çileğim var. Çilekleri dışarı diktim. Burada bir tane çileğim daha olmuş. Onu koparttım. Oo, bir daha varmış. Oo, iki tane daha varmış.
Orada bir daha var. Oo. Kovadan boşuna boşaltmışım ben çilekleri. Maşallah maşallah. Dipten tepeye kadar domates oldu bu sene. İki ay oldu başladık yemeye. Hala topluyoruz kızaranları. Hala tepeye kadar dökmeye devam ediyor. Maşallah maşallah. Bu sene çok bereketli. Nazar değmez inşallah.
Maya, maya, maya.
Hamur mayası kullandım. Evet. Hamuru mayalandırıp döküyoruz diplerine. İki defa döktüm. Süper. Süper verim var. Dolma kabaklarını sorarsan her gelişte birer ikişer tane koparıyoruz. İki kök var zaten. Şunlar da Alman kabağı. Medineler.
Bunu aşamadan kızarsın.
Şuraya havuç ektik. Bu kadar bitti. Bitmedi hepsi. Şuraya da yeni marullarımı ektim. Bak. Minik minik bitiyorlar. Sonbaharda yiyeceğim. Kışlık marullarım. Bunlar biraz büyüyünce fideleyeceğim. Başka yerlere fide olarak dikeceğim. Dursun kovada, güneşe koyma ya. Güneş öyle solduruyor. Bak çok sıcak hava. Onlara gölge yapmalı.
Yakında soğur hava.
Yakındır soğur hava inşallah. Şurada da bak barbunyamızı tohum olarak topladık.
Salça yapmalı, salça.
Bu kuruyacak, tohum yapacağız. Seneye ekeceğiz. Bura bizim elekçi çadırımız. <laughs> Ne varsa buraya döküyoruz. Sobamız, semaverimiz, her şeyimiz var. Buraya gelince çay içiyoruz. Çilek yiyoruz, domates, biber kızartıyoruz. Bamya çiçeği kızartıyoruz. Neler neler neler. İşte böyle. Şuraya da yeni üzümlerimi diktim. Şu nohut sağlamış olmadı nohudum. Önceki güzel olduydu. bir, iki, üç, dört, beş kök üzüm ağacım var. Bir tane de kuşburnu tutmuş, daldan diktim.
Gül.
Gül. Ha evet. Kırmızı gül.
Demet demet.
Kenarları da ağaçlandırdık komple. Dut, elma, armut ne varsa diktik. Kiraz, ıhlamur. Komple bahçenin etrafını ağaçlandırdık. otuz kırk tane meyve ağacımız var. Büyüyecek, burası orman olacak.
Bu da eşim Necati Baş. Telefonla oynuyor şu anda. Şimdi öbür tarlaya gidiyorum ben. Orada fındık toplarken video çekerim. Fındık bahçem. İstanbul yolu çalışmalarını göstereyim size. Çayıra girdiler bizim üç köyün merası. Hayvan otlattığımız yeri kazıp duruyorlar. Kepçeler, kürekler. Kapıyı ört de gel, hadi gidelim. Ben gidiyorum fındık tarlasına. Bu çayırı kazıyorlar. Karşıdan yol geliyor. Bu tepeden geçecek. İstanbul yolu geçecek buradan. Haydi gidelim be Saraylı. Bahçeden çıktım gidiyorum. Haydi iyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İstanbul yolumuz çayırdan geçecek. Görüşmek umuduyla.